Arıyorsun oğlum burada?
Senin konserine geldim
Sen ne arıyorsun burada?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Haytamusti kanalına hoş geldiniz. Bugün Robert Hiphop'la beraber kaçak bir şekilde Reckol konserine gireceğiz.
Ne yapıyoruz?
Bakalım.
Gizli, gizli hocam.
Kulise gireceğiz hem de. Bakalım kuliste neler yaşanacak, ne olacak.
Tüm gerçeklerle az sonra.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an kulise girdik. Vallahi bu rahatlık Reckol'de yoktur. Böyle bir rahatlık var. Şu an oturuyoruz içeride. Karşı tarafı göstermiyorum. Her yer kalabalık ama ne söylüyorsun duygu ve düşüncelerinle?
Duygu ve düşünce.
İçeri gireceğiz şimdi sahneye, hadi bakalım. Arkadaşlar sahnedeyiz, şu anda sahnedeyiz. Nasıl oldu bilmiyorum. Duygu düşüncelerini söyle.
Duygu ve düşünce.
Reckol. Kaçak girdik. Kusura bakma konserine. Sana sıkıntı olur mu?
Sen kimsin burada?
Ben Mustafa, YouTube'da video çekiyorum. İnsanlara iyilik yapıyorum. Hediye dağıtıyorum.
Burası kimin kulisi?
Senin kulisin.
Sen ne arıyorsun oğlum burada?
Senin konserine geldim
Sen ne arıyorsun burada?
DJ
Kanka.
Oğlum ya gerçek zannettim.
Arkadaşlar şaka gibi gerçekten atıldım. Ben hiç inanamadım. Şaka falan zannettim ama şaka değilmiş. Her şey gerçek.
Gerçek.
<laughs> Videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Bay bay.